Selamlar dostlar, kanalıma ve yepyeni bir Brawl Stars videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rodeo Hank alacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen sizlere. Dükkana yüz doksan dokuz elmastan kırk dokuz elmasa indi. Gerçekten Supercell yani bizi şaşırttın bugün. Gerçekten büyük bir indirimle geldi. doksan dokuz elmaslık bir kostüme karşı elli elmas bir şey değil. Ve bu videoda bu Rodeo Hank'i alacağız sizlerle birlikte. Onun haricinde şurada da bir mega kutumuz var. Bunu da açacağız. Bakalım mega kutuda videoya kısa bir giriş yaptım gençler sizlerle birlikte. Sizler de videoya bir like atabilir misiniz? Yani sizler de bir girişinizi bir like'la, bir aboneyle, bir yorumla yapabilir misiniz? Gerçekten çok mutlu olurum. Yaptıysanız girişinizi ben de hemen videoma başlıyorum. Keyifli seyirler diliyorum hepinize. Öncelikle mega kutuyu açmak istiyorum. Mega kutumuzu açıyoruz. Bir tane ücretsiz mega kutu göndermiş Supercell bizlere. Bu arada gençler sizlere neler çıktı mega kutudan, bu ücretsiz mega kutudan, onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizin yorumunu okuyacağım. Şöyle hemen basıyorum bismillah diyerek. Gençler dört yazdı, herhalde bir şey çıkmayacak. Şöyle basıyorum. üç, iki, altın, iki elmas ve güç puanı. Gençler bana bir şey çıkmadı. Sizlere neler çıktı veya güzel bir şey çıkan varsa yorumlara yazmayı unutmasın. Bu arada merak ediyorum, bu ücretsiz mega kutudan böyle bir efsanevi karakter çıkartabilen var mı acaba? Şuradan hemen Rodeo Hank'imizi alıyorum. Bastım. Evet, güzel bu arada ya. Elmasa değer bir kostüm olduğunu düşünüyorum şahsen. Sizler nasıl görüyorsunuz? Görüşlerinizi yazmayı unutmayın ve bismillah diyerek hayırlı uğurlu olsun diyerek basıyorum gençler, bastım. Evet gençler, Rodeo Hank'imiz geldi. Sizler de bir like atarsanız çok güzel olur. Şöyle yeni kostüm Rodeo Hank güzel. Devam diyorum ve oyuncu simgesi, ondan sonra sprey ve pin. Buradan Rodeo Hank'i çekiyorum güzel bir şekilde. Ben buradan bir pinlerini de düzeltmek istiyorum. Şu pini bir ekleyeyim bakalım nasılmış. Bu arada güzel bir pine benziyor ya. Like emojisi güzel ya. Zaten buradan hemen seçiyorum. Normal sprey de varmış bende. Bunu da koydum gençler. Bu daha iyi sanki. Bu kalsın. Bu arada gençler şu an Hank beş seviye. Şu an sizlerle birlikte Hank'i bir dokuz seviye yapacağım. Şöyle seriden bir videoyu hızlandırıyorum ve dokuz seviye yapıyorum. Evet dostlar, şöyle seriden dokuz seviye yaptık Hank'imizi. Buradan bir aksesuar almak istiyorum. Bunu alalım gençler. Bu kalkan belki işimizi görür. Şuradan bir yıldız gücü kazandı. Bu güzel gençler, bence daha da hızlı olması daha güzel. Şuradan bir bakıyorum. Buradan bir eşya olarak bir kalkan alalım.
Tamamdır gençler, bu kadar yeterli bence. Gelelim karakterimizi. Sizler de bir videoya like atın gençler, bunun şerefine bir abone olun. Bakın gördüğünüz gibi karakteri sizlerle birlikte dokuz seviyeye yükselttim. Hemen direkt başlayalım. dokuz seviye yaptıktan sonra bir maç girelim dedik, bir test edelim dedik. Bakalım ne olacak. Bir bakıyorum şöyle, bence gerçekten gayet güzel ya. Vuruş efekti gerçekten güzel ya, hoşuma gitti. Vurduktan sonra böyle bir sis de bırakıyor arkasında. O da ayrıyetten bir güzel olmuş. Bence güzel bir kostüm. Siz nasıl buldunuz? Ama bence yüz doksan elması hak etmiyor. Öyle söyleyeyim. yüz doksan elması kostümler arasında en kötüsü diyebiliriz gençler. Öyle söyleyeyim yani, zaten bunu göze alarak getirdiler zaten bence bunu bu indirimle. Supercell bence bunu göze alarak getirdi. Çünkü çok fazla kişi almıyorsa getiriyor böyle kostümleri. Bu arada hesaplaşmaya kaldık. İşte sizce doğru yıldız gücünü mü aldım? Bence hızlanması daha güzel ya. Daha hızlı yetişebiliyorum adamlara. Ve güzel bir şekilde birinci olduk. Bence kazanma animasyonu da gerçekten güzel. Böyle gençler güzel bir şekilde giriyorum ortaya. Girdim. Bu arada bir Sam var. Ve bir Deraf. Şurada bir şuraya bir oynayalım. Güzel. Gençler bu arada burada gerçekten Hank çok iyi gidiyor. Duvarlardan gerçekten çok, nasıl desem yani, çok avantajlı oluyor, anladınız mı? Yani rakiplere biraz sıkıntı yaratıyor burada. Duvar arkası gerçekten sıkıntı yaratıyor. Rakip bir şey yapamıyor. Bak mesela ben bu adama vurdum. Bu adam daha ne yapacak? Ne yapabilecek ki? Bak vuruyorum. Hiçbir şey yapamaz. Şöyle bir ultiyle salladım. Hank'le hiç oynamamama rağmen gerçekten burada güzel gidiyor ya. Rakip alınca gerçekten sinir oluyorum burada Hank'i. Bu arada sallayacak maçı herhalde. Sal bakalım dostum. Güzel gençler. Bu maçta güzel bir şekilde winledik. Evet dostlar, güzel bir şekilde üçüncü maçımıza da geçtik. Hemen devam ediyorum. Kırdık kutuyu güzel bir şekilde. Şuna adam adam yok mu ya? İşte, aa burada Lola var. Lola'yı kestik. Sevdim yani. Kostüm gerçekten güzel ama dediğim gibi yüz doksan elmas kostümler arasında kötü. Onu söyleyeyim ama kostüm güzel ya. Ya Hank'in kostümlerine göre gerçekten güzel bir kostüm. Zaten Hank'in kaç tane kostümü var ya? İki tane mi var bununla beraber? Ya bununla birlikte iki herhalde. Bir tane daha var. O zaten kötü. Bu da zaten en iyi kostümü olabilir herhalde. Evet dostlar, dördüncü maçımıza girdik bu arada. Gerçekten beğendim kostümü. Çünkü kostümü ve karakterle gerçekten oynamadığım için sardı ya biraz karakter beni. Ben de biraz uzun tutayım dedim videoyu. Birkaç maç atalım dedim. Buraya kadar izleyen arkadaşım gerçekten sana teşekkür ediyorum. Buraya kadar izleyenler bir yorumlara yazabilir mi? Abi ben buraya kadar izledim veya reis ben buraya kadar izledim. Yazabilir misiniz gençler? Gerçekten yorumlarınızı okuyacağım diyorum. Tara'ya gerçekten tilt oldum. Ya az önce beni çok pis darladı. Onu gerçekten kesmek istiyorum. Ya arayı bulursam gerçekten keseceğim. Ya bu arada ne oldu? Bug'a girdi Hank.
Tamam. Taraları gerçekten bitirmek istiyorum ama ultisini kullanması lazım ya. Tara ultini kullan da seni bitireyim. Buldum ha, kullandım ultini. Aferin sana Tara. Çok güzel. Şimdi diğer takımla bir olup bunları bitirmemiz lazım. Yoksa Taralar garanti bir. Taraları alırsak birinci olma ihtimalimiz olabilir. Ama şu an ya üçüncü ya ikinci. Birinci olma ihtimalimiz çok yok. Anladınız mı dostlar? Şöyle bir kalkan basayım dedim. Tarafa girelim, yapacak bir şey yok. Sıkıştık kaldık. Sıkıntı yok. Şöyle gerçekten girdiler birbirlerine ve ikinci olduk gençler. Güzel, devam ediyoruz. Bakalım birincilik gelecek mi? Olamadı. Ama sıkıntı yok. İkinci olduk. O da iyidir. Kupamızı aldık. Diğer takım pusa pusa kupa almaya çalıştı ama alamadı. <laughs> Amacına varamadı. Evet dostlar, videomuz buraya kadardı. Bence gayet güzel bir video oldu. Bu videoda da Rodeo Hank aldık indirimli bir şekilde. Gerçekten güzel bir indirimi kaçırmamış olduk. Güzel bir şekilde indirimli bir şekilde almış olduk. Güzeldi bence. Gençler, sizler videoyu nasıl buldunuz? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Böyle videoların devamı için kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.